Buyurun başkanım.
Bu lobi faaliyetleriyle ilgili de bazı hususları belirtmek istiyorum. <clears throat> Arkadaşlarımız, İstanbul'da yaşayan arkadaşlarımız, İstanbul'daki Çorumlu kardeşlerimizi, dernekleri, e, cemiyetleri bizden daha iyi bilirler belki. Ancak ben bu hususla ilgili bazı e, acizane uyarılarda bulunmak istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun başkanım.
Biraz önce e, değerli sanatkarımız Veysel Yalbaş Bey ile konuşurken şöyle dedi. İki sene önce Çorum'a gittim. Ben Çorum'u böyle bilmezdim. Biz bunu hep dinliyoruz.
Evet.
Yurt içinden, yurt dışından gelen misafirlerimiz, ben Çorum'u böyle bilmezdim. Ben Çorum'un böylesine gelişmiş, sanayileşmiş, böylesine güzel bir kent olduğunu bilmezdim diyor. Şimdi bu bize Çorum çok daha güzel göründüğü için Çorum'u tanımayan insanların Çorum'la ilgili Çorum'u gördükten sonra düşüncelerinin değişmesi aleyhülâle çok güzel. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ancak biz demek ki o zaman şöyle bir şey geliyor aklımıza. Biz Çorum'u çok iyi tanıtamamışız. Biz çok iyi lobi faaliyeti yapamamışız. Biz insanlara Çorum'u anlatamamışız demektir ki bu hususta da tekrar size teşekkür ediyorum Çorum'un tanıtımı konusundaki faaliyetlerinizden dolayı dernek, derneğimizle birlikte.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Şimdi o zaman ne yapabiliriz? İstanbul'daki birçok dernek, birçok faaliyet gösteren Çorumlu kardeşlerimizi biz saygıyla e, anıyoruz. Tabii ki onların hizmetleri değerlidir. Ancak biz herhangi bir cemaat, cemiyet, meşref, ırk, dil vesaire aklımıza gelebilecek hiçbir ayrıcalığı göz önüne almadan ortak noktamız Çorum'da birleşebilmeyi başarmamız gerekir diye düşünüyoruz.
Ya bu alkış, alkış, alkış!
Evet. Yani
Ya başkanım, gerçekten çok teşekkür ederim.
estağfurullah, estağfurullah. Biz, bizi dün mezhep farkıyla bölmeye çalıştılar. Alevi, Sünni, Kürt, Türk dediler. Bugün laik, anti laik e, teziyle bölmeye çalışıyorlar vesaire. Yani bunları saymakla bitiremeyiz. Siyasi görüşler, hepimizin siyasi, ben bir siyasi kişiliğim var. E, ben bir parti mensubu olarak, siyasi olarak bir başkan yardımcılığı e, makamındayım. Ancak her şeyden, hepsinden önemli insan olmak ve Çorumlu olmak ortak noktasında bir araya gelmeyi becerebilirsek biz İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerimizde bu bizim için başarılı olur diye düşünüyorum. Bununla ilgili çalışmalar var ancak ben yeterli görmüyorum. Çünkü Trabzonlu benim can kardeşim alınmasın ama Trabzon'da birçok belediye başkanı, e, şey İstanbul'da birçok belediye başkanı Trabzonlu olurken e, böylesine güzide topluluğun ve güzide hemşehrilerimin bulunduğu kentlerde e, Çorumlu belediye başkanlarını da görmek isterim. Başkan yardımcılarını, meclis üyelerini görmek isterim. Bu bizim Çorumlu kardeşlerimizin bir ve beraberliğinden kaynaklanan bir netice olur. Eğer biz bir ve beraberliği sağlayamazsak daha çok uzun süreler böyle e, makamlara gelme şansımız az olur. Yani hep kendimizi üst düzeyde görme, görmek yerine eksiklerimizi de paylaşmamız, bilmemiz gerekir. O yüzden birliğimizi ve beraberliğimizi sürdürecek olursak İstanbul'da da Ankara'da da Çorum hem çok iyi tanınmış olur, hem çok iyi yerlere Çorumlu hemşehrilerimiz gelir, hem de ilimiz ulusal bazda gereği gibi tanınır ve temsil edilir diye düşünüyorum.
Ya burada da İstanbul Çorumlar Derneği'nin hakkını verdiğinizi ifade ediyorsunuz değil mi başkanım?
Tabii evet, yani biz İstanbul Çorumlar Derneği'ndeki kardeşlerimizin söyledim çalışmalarında maddi bir e, amaç, maddi bir destek ileri sürmemeleri bizim için takdire şayandır. Ha, bu arada dediğim gibi Çorum ile ilgili çalışan tüm kardeşlerimize de biz teşekkürlerimizi arz etmeyi bir görev biliyoruz. Ee, bir, e, dün yine bir vesileyle Çorumlu valilerimiz, e, Çorumlu, Çorum'da görev yapmış özellikle Diyarbakır valimiz, e, Yargıtay üyemiz, eski bakanımız, milletvekilimiz, Çorumlu savcılarımız, hakimlerimiz, belediye başkanlarımız, Çorumlu İstanbul'da görev yapmış kaymakamlarımız bir araya geldik.
Evet. Mustafa Toprak Valim.
Yani bu buna vesile olan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi de tabii ki tebrik ediyoruz. Ama Türkiye'ye Çorum'u tanıtan elbette ki e, İstanbul Çorumlar Derneğimize de bu arada birkaç defa oldu söylediğimiz teşekkürlerimizi de e, arz etmeyi bir borç biliyoruz.
Sağ olun başkanım. Eksik olmayın. Evet, estağfurullah. Çok teşekkür